Tamam mıyız arkadaşlar? Buyurun.
Evet. Ankara Merkez Adliyesi'ndeyiz. Bir önceki kurultayımıza yönelik açılan soruşturma kapsamında Sayın Savcıya ifademizi verdik. Öncelikli olarak Ankara İl Başkanımız Ümit Erkol'a ve Ankara İl Yöneticilerimize bu ifade sürecinde bize eşlik ettikleri için ve dayanışma gösterdikleri için yürekten teşekkür ediyorum. İstanbul'dan avukatlarımızla geldik Ankara'ya ve Ankara'daki avukatlarımızla Sayın Savcıya ifademizi verdik. Öncelikle şunu ifade edeyim. Ben bugün sabah saat dörtte İstanbul'dan kalktım ve Ankara'ya geldim. Ve bu saate kadar Ankara'da vakit geçirdim ve az önce ifademi verdim. Sabah saat dörtte İstanbul'dan kalkıp Ankara Adliyesi'ne ifade vermeme sebep olan iddia şu. Bir önceki kurultayımızda bir vatandaş bir önceki kurultayımıza yönelik bir iddia ortaya atıyor. Diyor ki Ankara'da kurultay dönemi İstanbul İl Başkanı'nın konakladığı otele Bursa İl Başkanı Nihat Yeşiltaş geldi. İstanbul İl Başkanı'nın çalışma odasına girerken suratı asıktı, morali bozuktu. Onun odasından çıktığında yüzü gülüyordu. Ben sabah saat dörtte İstanbul'dan kalkıp Ankara'ya bu iddia karşılığında ifade vermeye geldim. Bakın mesele bu kadar trajikomiktir. Yani Bursa İl Başkanı benim çalışma odama girerken yüzü asık, morali bozuk, çıkarken yüzü gülüyormuş. Bunun için buraya geldim. Bunun için Ankara Adalet Sarayı'nda bir savcı ifade almak zorunda kaldı ve bunun için bir mahkeme meşgul edilmiş oldu. yirmi milyonluk bir kentin il başkanı bunun için Ankara'ya gelip yaşadığı kentin sorunlarını konuşmak, o sorunlara nasıl çözümler üretilebilir bunları konuşmak yerine Ankara'ya gelip ifade vermek zorunda kaldı. Birinci meselemiz budur. İkincisi de şudur. Bu soruşturma dosyası ile ilgili dikkat çekmek istediğim bir konu var. iki bin yirmi üçte bir önceki kurultayımız gerçekleşmişti. Bir önceki kurultaydan kısa bir süre sonra yapılan bir şikayet üzerine bu mesele bir soruşturmaya dönüştü. iki bin yirmi dört yılında soruşturmaya dönüştü. Tam bir yıl bekletildi bu dosya. Ne zaman ifadeler alınmaya başlandı ve dosya hareketlendi? iki bin yirmi beşin Şubat ayında. Peki iki bin yirmi beşin Şubat ayında ne oldu? Cumhuriyet Halk Partisi şunu söyledi. Biz Mart ayında sandık kuruyoruz ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayını belirliyoruz dedi Cumhuriyet Halk Partisi. Ve ondan sonra bu dosya hareketlendirildi. Bu soruşturmanın açılmasının tek sebebi şudur.
Cumhuriyet Halk Partisi iki bin yirmi dört seçimlerinde Türkiye'nin birinci partisi olmuştur. Türkiye genelinde dört yüz on iki belediye kazanmıştır ve Cumhuriyet Halk Partisi emin adımlarla iktidara yürümektedir. Bu soruşturmanın amacı Türkiye'nin birinci partisinin itibarını zedelemek, Türkiye'nin birinci partisinin kamuoyu nezdinde algısını aşağıya düşürmek ve Türkiye'nin birinci partisinin iktidar yürüyüşünü engellemektir. Yani partinin imajını zedeleyerek, itibarını azaltarak iktidara gitmesini engellemektir. Ve on dokuz Mart'ta İstanbul'da gerçekleştirilmeye çalışılan darbe girişiminin amacı da buydu. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayının Silivri zindanında oluşunun amacı da budur. Türkiye'nin birinci partisi emin adımlarla iktidara yürümektedir ve darbe girişimleriyle, açılan soruşturmalarla, yapılan gözaltılarla, tutuklamalarla Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidar yürüyüşünü engellemeye çalışıyorlar. Neden? yirmi yılı aşkın Türkiye'yi yöneten iktidar artık Türkiye'yi yönetemez hale geldi. Türkiye'nin sorunlarına artık çözüm üretemiyorlar. Türkiye bir çoklu kriz ortamının içerisinde, aynı anda bir güvenlik krizini yaşıyoruz. Kendi yeni doğmuş bebeğini koruyamayan bir iktidar var. Narin'i koruyamayan bir, bir iktidar var. Bolu'daki canlarını koruyamayan bir iktidar var. altı Şubat depremlerinde vatandaşı enkaz altında bırakmış bir iktidar var. Türkiye aynı anda bir güvenlik krizini, bir adalet krizini, bir ekonomik krizi yaşıyor. Hayatın her alanında adaletsizlik var. Eğitimde adalet yok, sağlığa erişmede adalet yok, vergide adalet yok, gelir dağılımında adalet yok, mahkeme koridorlarında adalet yok. Türkiye'nin ekonomisi uçurumun kıyısına sürüklenmiş. Türkiye çoklu kriz ortamında yönetme becerisini kaybetmiş iktidar yargı yoluyla Cumhuriyet Halk Partisi'nin yöneticilerine yaptığı operasyonlarla Cumhuriyet Halk Partisi'ni kuşatmaya çalışıp C H P'nin iktidar yürüyüşünü durdurmaya çalışıyor. Tam olarak bugünkü soruşturmanın meselesi de budur. Ancak hiçbir güç Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidar yürüyüşünü durduramaz. Millet gerçeklerin farkında, yurttaşlarımız gerçeklerin farkında. Biz Türkiye'nin birinci partisini hep birlikte iktidar yaparak bu anlayıştan Türkiye'yi kurtaracağız. Hepinize teşekkür ederim.
Bir soru sorabilir miyiz efendim?
Tabii.
Şimdi e, savcının bir soru sorduğunu ifade ettiniz ama bununla birlikte yine sizinle birlikte otuz altı İstanbul delegesinin de şüpheliler arasında olduğu ifade ediliyor. E, savcının bu konuya ilişkin başka soruları oldu mu? İstanbul ağırlıklı ilerlemesinin bu soruşturmanın neye bağlıyorsunuz?
Savcının benim yani bana sorulan soru işte Bursa İl Başkanı'nın benim çalışma odama, konakladığım oteldeki toplantı odasına girerken yüzü asık, morali bozuk, çıkarken gülümsemesinin dışında Tek bir sorusu oldu. Siz dedi işte iddialar var, kurultayda para dağıtıldığına yönelik, işte elektronik cihaz dağıtıldığına yönelik böyle bir şeye tanıklık ettiniz mi, gördünüz mü? Hayır, böyle bir şey görmedim ve tanıklık etmedim. Bunlar yalan, karalama ve iftiradır dedim. Ancak evet, ben İstanbul'dan otuz beş arkadaşımla beraber geldim. Ben size bir örnek vereyim. Mesela İstanbul'dan gelen otuz beş arkadaşımızın içerisinde iddialardan bir tanesi şu. Diyorlar ki bu kurultay delegeleri meclis üyesi olma karşılığında değişime oy verdi, Özgür Özel'e oy verdi diyorlar. Şimdi bakın, gelen meclis üyelerinin içerisinde biz İstanbul'da on üç ilçede ön seçim yaptık. Ön seçimden çıkmış meclis üyeleri var. Ön seçimden çıkmış meclis üyesini, yani ilçesine sandık kurulmuş, üyelerle ön seçim yapılmış, oradan çıkmış meclis üyelerini siz kurultayda meclis üyeliği karşılığında değişime oy verdiniz diye İstanbul'dan Ankara'ya Adalet Sarayı'na getirdiler. Bir başka şey, mesela vatandaş çalıştığı kurumdan emekli olmuş, emekli tazminatı yatmış. Kurultaya yakın bir zamanda emekli olduğu kurumdan emeklilik tazminatı banka hesabına yatmış. MASAK raporu üzerinden senin hesabına böyle bir para yatmış, o yüzden seni bu dosyaya dahil ettik diyorlar. Yıllarca çalışmış, çabalamış, emekli olmuş, emek harcamış, emekli olmuş. Diyorlar ki efendim sen işte hesabına para gelmiş, MASAK raporunda bu parayı gördük, hadi gel ifade ver. Başka bir örnek, ya biz Bakırköy'de şimdi Ali Rıza Akyüz geldi buraya. Geldi, dedi ki ben belediye başkan adayı olmak istiyorum. Dosyasını belediye başkan adayı olarak verdi. Biz de orada başka bir kıymetli hanımefendi, beyin cerrahı Ayşegül Hanım, bir kadın adayla orada bir adaylık süreci yürütmek istedik ve kendisine söyledik. Ayşe Hanım kabul etti. Bakırköy Belediye Başkan adayı oldu. Ali Rıza Akyüz de dedi ki ben belediye başkan adayı olmayacaksam sorun yok dedi. Sağlık olsun, parti bizim partimiz. Karara saygı duyuyorum, benim bir talebim yok dedi. Biz kendisine dedik ki siz çok kıymetlisiniz, burada çok emeğiniz var, çok mücadeleniz var. Gelin belediye başkan aday, adayıydınız, meclis üyesi olun dedik kendisine. Bu şekilde meclis üyeliğini kabul etti. Gelmiş, efendim siz kurultay delegesisiniz. Değişimde, kurultayda değişime oy verdiniz ve bunun karşılığında gelin ifade verin. Dolayısıyla tamamen asılsız iddialarla bir soruşturma yürütülüyor. Devletin mahkemeleri gereksiz yere meşgul ediliyor. Kaldı ki son olarak şunu da ifade edeyim. Bir önceki kurultaya yönelik açılmış bir soruşturma. Ne yapmak istediler? Cumhuriyet Halk Partisi'ne işte dedikodular döndü, kayyum atanacak vesaire. Genel Başkanımız olağanüstü kurultay ilan etti ve olağanüstü kurultayımızı altı Nisan'da gerçekleştirdik. Zaten bu soruşturma kurultay açısından boşa düşmüş durumda. Dolayısıyla böyle bir mesele de var. Tek üzüntümüz şudur: devletin mahkemelerini, devletin savcılarının, devletin yargıçlarının gereksiz yere bu tür meselelerde meşgul olması insanların adalete olan güvenini de, adalete olan inancını da zedeleyen şeylerdir. Daha ciddi meseleleri var Türkiye'nin. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.